Selamun aleyküm Gönen Güçlü Emlak takipçilerimiz. Bugün sizlerle beraber yine çok güzel bir hobi bahçesi, hobi tarlası altında bir yerimiz var. Arkamda görmüş olduğunuz yer 2900 metrekare. Gönen'e 9 kilometre mesafede, köye ise 1 kilometre mesafede resmi kadastral yolu mevcut. Alt tarafından bir tane dere var. Hemen yan tarafımızda orman mevcut. Ormanda düzlemişler, meyve ekecekler. Karşı tarafımız komple çam ormanı. Yine üst tarafımız da yine çamlık. Pompaj sulama sistemine 70 metre mesafede. Bunları sizlere göstereceğiz. Burası resmi yolumuz. Karşı tarafta yerimiz burası. Bakın burasını alt uca doğru kıyı bucak bir tanıtımımızı buyurun geçelim. Evet değerli takipçilerimiz, resmi yolumuz, kadastral yolumuz. Burası gördüğünüz yerimiz resmi yolumuz. Tarlamız bu şekilde. Üst sınırı sıfırından gidiyorum. Alt uca doğru bir tanıtımımızı yapalım. Köyümüz az ileride. Gördüğünüz yerde meyve bahçeleri, Trabzon hurması, ceviz bahçeleri. Yine yan tarafımızda da aynı şekilde hurma bahçeleri mevcut. Su sıkıntısı yok. Karşı taraf zaten dere. Temizlik yapılmış. Alt uca doğru yavaş yavaş gidelim. Fakat çok kuvvetli rüzgar esiyor. Sesimiz boğuk çıkabilir, affola. Evet, tarlamızın üst ucundan şu şekilde gördüğünüz gibi yerimiz. Pompaj sistemi yakın. Pompaj sistemin yanından yeraltı borusu getirilmiş bu şekilde. Buradan tapa, kör tapa konmuş. Buradan aynı şekilde bu bahçeyi sulu tarım olarak da kullanabilirsiniz. Bu sene gün döndü ay çekirdeği ekilmiş. Yan tarafı buğday ekmiş. Yani burası karışık bir bölge. Meyvelik var, sebzelik var. Az ileride gördüğünüz gibi şurada da seralar mevcut. Sera kurulmuş.
Yine yan tarafı da aynı şekilde ceviz fidanlı köy ceviz fidanlığı ekiyor. Tarlamızın alt ucu kepçelerle düzlenmiş, temizlenmiş. Bir bakalım suyu var mı yok mu? Ama su sorunu olmayan bir bölge. Çünkü pompaj sulama yapılabiliyor. Yani alt uçtan üst uca doğru motorunuzla da suyu basabilirsiniz. Evet, burada gördüğünüz gibi suyumuz, kurbağalarımız yüzüyor. Evet, tarlanın alt ucu bu şekilde bataklık. Yerimiz burası bu şekilde değerli takipçilerimiz. Çok tatlı bir meyili var. Alt ucunda bataklıkmış. Bu sene burasını kepçelerle, GS'nin kepçeleri gördüğünüz gibi burasını açmış. Suyu bu şekilde aşağı doğru akıp gidiyor. 2900 metre kare tarlamızın bu şekilde görüntüsü değerli takipçilerimiz. İster meyvelik yap, istersen seranı kur, istersen buraya ek komple fasulye eksen geliri bir aileye bile bakabilir. Fiyatımız iç açıklamalarda var. Daha detaylı bilgi için WhatsApp üzerinden 724 yazabilirsiniz. İletişim numaralarımızdan arayıp daha detaylı bilgiyi bulabilirsiniz. Yeri de tabi gelip görmeden kapora almıyoruz. Değerli takipçilerimiz, yerimiz burası. Farklı yatırımdan dolayı tarlamız satılık. Evet değerli takipçilerimiz, alt ucu üst ucu derken tarlamız zaten 2900 metrekare. Su sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi Evet, böyle bir suyu burada üst taraftan şu yukarıda pompaj sistemi mevcut, görüyorsunuz. Buraya ucunu bağlıyorsunuz. Yer altından gelen boru sistemi ile şu şekilde bir vanamız var. Onu açıyorsun. Buradan tarlanı suluyorsun. O şekilde bir düzenek yapılmış. Yani yerin üstünden değil de altından borusunu döşemişler. Sök tak olmasın diye. O yüzden su sorunu olmayan bir tarlamız. Hobi tarlası. Bakalım burası kime nasip olacak. Evet değerli takipçilerimiz, yerimiz burası 2900 metrekare. Köye 1 kilometre, Gönen'e de 9 kilometre mesafede resmi yolu olan, alt ucunda devamlı akarsuyu olan, üst tarafında pompaj sistemi mevcut. İçerisinde pompaj sulama vanası ve hortumu mevcut. Bakalım burası kime nasip olacak. Fiyatımız iç açıklamalarda var değerli takipçilerimiz. Eğer sizin de bu tarz tarlanız, villanız, çiftliğiniz var ise Gönen Güçlü Emlak aracılığıyla satabilirsiniz. Tarlamızın fiyatı iç açıklamalarda var. Değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz efendim? Sağlıcakla kalın, Güçlü Emlak'ta kalın. Hoşça kalın.